İstersiniz bu konuda?
Programlarımızda sık sık belirtiyoruz. Aslında e, bankacılık şu anki Türkiye'de uygulanması şekliyle kapitalizm denilen sömürgecilik sisteminin tahsildarı konumunda çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla bankacıların kar etmesi aslında e, vatandaşın zarar ettiğinin ana göstergesidir. Yani aslında birçok şeyin ters gittiğinin ana göstergesidir. E, vaktin kısıtlı olmasına e, ifade ettiniz. Ona da çok detaya girmek istemiyorum ama şimdi Türkiye'de şu anda son yirmi yılın hani A K P iktidarının dönemindeki en yüksek enflasyon oranı açıklandı bu ay.
Evet.
Bir yandan vatandaşın bu denli fakirleşme söz konusu, bir yandan da bankaların dokuz on kat ve bilim insanlarının bu konudaki e, konuşan gazetecilerin, ekonomistlerin kanaati bankaların karının devam edeceği, daha da artacağı yönünde. Her gün artıyor. E, bunun birçok sebebi var. İşte birkaç madde hani kısa kısa belirtmek gerekirse, bir kere bankalar çok yüksek faiz marjlarına sahipler. İşte yüzde on dört ile hatta daha da aşağıda aldıkları politika faizlerini yüzde yirmi beşin üzerindeki rakamlarla vatandaşa veriyorlar.
Evet.
Kendileri çok daha düşük oranda alıp vatandaşa bunu yüksek oranda veriyorlar. İki, daha önce kaynak oluşturmak için yurt dışından dövizle senkronizasyon kredisi alırlardı. Onunla Türkiye'deki vatandaşlara kredi verirlerdi. Şimdi kur korumalı mevduatla beraber hükümet onlar yerine para topluyor. Vatandaştan T L bazlı para geliyor oraya. İstenilen her ne kadar rakamlara hükümetin hedeflerine ulaşılmasa da sonuçta bir miktar para T L bazında Türk bankalarına yattı. Dolayısıyla bankalar daha önce dövizle alıp T L ile faizle verdikleri parayı kaynak olarak direkt T L almak önlerine bedavadan bir kaynak doğdu yani.
Evet.
Zaten o mevduat farkını da devlet karşılayacak. Dolayısıyla bedava kaynak.
Ba- bedava kaynak.
Bedava kaynak. Bu da onların karlarına kar arttırdı. Yetmedi enflasyon artışı. E, bankalardaki kar artışındaki ana faktör bir tanesi de bankaların çoğu devletten hazineye borç, devlete yani hazineye borç veriyorlar. Artan her enflasyonda bankaların o zaman devletten aldıkları faiz otomatikman artıyor. Çünkü anlaşmaları hazineden öde, geri ödeme noktasında artan enflasyona paralel. E oradan da karlar artıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda bankaların şu anki sistemle beraber her gün karına kar katılacak. Yani bak ne diyorum, hazineden geri ödemeyi enflasyona paralel alıyorlar. Yani vatandaş fakirleştikçe bankalar zenginleşecek. Bu kadar basit.
Kesinlikle.
Çünkü adamın karı oraya bağlı. Veya vatandaş parasını ticarette işletemeyecek, ticarette kullanamayacak, çünkü ticaretin hali ortada. Götürüp onu bankaya stoklayacak, banka yine kar edecek. Dolayısıyla bankanın bu anlamda e, kar ettiğini açıklayan bir sistem Ben artık bu işi beceremiyorum, ben battım deyişin başka bir açıklamasıdır. Burada Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın on Kasım nedeniyle e, bir videosunu Profesör Haydar Baş Enstitüsü YouTube kanalında bugün izledim. Orada e, hocamız on Kasım'da e, Hoş Geldin Atatürk kitabının imza töreninde bu konuya değinirken şu cümleyi kullanıyor. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün görüşleri üzerine milli ekonomi modelimi bina ettim diyor. Ve oradan Mustafa Kemal Atatürk dönemindeki e, tarım mensubuna henüz daha tohumunu ekerken verilen e, kap, ön ödemeden bahsederek onu anlatıyor. Babasının, işte dedesinin o konudaki e, hatıralarını anlatıyor. Babam diyor oradan para alırdı. Hem onunla beraber bizim ihtiyaçlarımızı giderirdi. Hem de onunla tohum alırdı. Onunla tarlanın giderlerini karşılardı. Böylece yıl sonunda geri kalan ödemeyi aldığında o para da babamın sonraki dönemde geçimini sağlayacak bir e, emtia, bir e, güç olarak eline geçer diyor. Dolayısıyla ben de diyor oradan yola çıkarak milli ekonomi modelini kaleme aldım. Demek ki vatandaş lehine düşünen Mustafa Kemal, vatandaş lehine düşünen bir Profesör Haydar Baş, vatandaş lehine düşünen Hüseyin Baş çok şey yapmaya kadir.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla burada eğer birileri bir şey yapamıyorsa onların düşünce ufkunun, yani düşüncenin merkezine aldıkları konunun hatalı olmasına kaynaklanmaktadır. Onunla biz merkeze milleti alan insanlarla, yani merkeze bizi alan insana bir ve beraber olursak aslında çözümler çok da karmaşık değil. Bunu ifade etmek isterim.
Kesinlikle. Peki, çok teşekkürler.